Sözde tevhid adına Müslümanları itham etmek için bahaneler uyduran insanlar var. Öyle meselelerle uğraşıyorlar ki insan şaşırıp kalıyor. Bunlardan bir tanesi de el öpme ve ayağa kalkma meselesi. Neymiş? El öpmek şirkmiş. El öpülen kişiye kutsiyet atfetmekmiş. Putlara tapanlar da onları öpüyormuş. Sahabe Hazreti Peygamber'in elini öpmüş mü? Onun için ayağa kalkmış mı? Sahabe Hazreti Peygamber'in bırakın elini ayağını bile öpmüştür. Bunda bir kutsiyet atfetmek yoktur. Bu muhabbetin bir eseridir. Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin seriyelerinden birindeydik. Ona varıp elini öptük. Yine başka bir rivayette Vazi' diyor ki: لَمَّا قَدِمْنَا الْمَد۪ينَةَ فَجَعَلْنَا نَتَبَادَرُ مِنْ رَوَاحِلِنَا فَنُقَبِّلُ يَدَ النَّبِيِّ sallallahu aleyhi ve selleme ve riclehu. Medine'ye geldiğimizde bineklerimizden koşup Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ellerini ve ayaklarını öpüyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna engel olmamıştır. Hatta hadisin devamında o sahabeye bir övgüsü de var. Bunu Buhari, Ebu Davud, Ahmet İbni Hanbel zikrediyor. Yine başka bir rivayette Ömer radıyallahu anh kalkıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ayağını öptü diye aktarılmıştır. Sahabe Resulullah'a hürmet ederdi, elini ve ayağını öperdi, etrafında pervane olurlardı. Peki ayağa kalkma meselesi nedir? Burada iki türlü rivayet var. Enes bin Malik radıyallahu anh der ki, insanlar içinde en çok sevdiğimiz kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ancak geldiğini gördüğümüzde ayağa kalkmazdık. Zira bundan hoşlanmadığını bilirdik. Yine Ebu Umame der ki, bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bastonla dayanmış bir şekilde yanımıza çıktı. Biz kendisini görünce ayağa kalktığımızda birbirlerini yüceltmek için acemlerin birbirlerine kalktıkları gibi sizler de kalkmayın buyurdu. Şimdi böyle rivayetler var. Bu rivayetleri alıp delil olarak ortaya koyuyorlar. Diğer rivayetlere bakmıyorlar. Rivayetlerde dikkati çeken şey Resulullah'ın kendisi için ayağa kalkılmasından hoşlanmaması, ayağa kalkan kişinin de yüceltme niyetiyle bunu yapmaması gerektiği. Çünkü başka rivayetler bize bunu açıkça ortaya koyuyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh diyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir eve girmek istediği zaman evdekiler saygıdan dolayı ayağa kalkardı. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizimle birlikte mescitte oturup sohbet ederdi. Kalktığı zaman biz de kalkar ve eşlerinden birinin evine girdiğini görünceye kadar da ayakta kalırdık. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte ayağa kalkıyorlar. O evine geçinceye kadar da ayakta bekliyorlar. Yine birçok kaynakta geçtiği üzere Kurayza Yahudilerinin teslim olma sürecinde hüküm verecek olan Sa'd bin Muaz radıyallahu anh merkebi üzerinde gelince Resulullah Efendimiz sizin hayırlınız veya efendinize ayağa kalkın buyuruyor. Alimler tüm bunlardan yola çıkarak diyorlar ki kişinin kendisine ayağa kalkılmasını istemesi mekruhtur. Ama bir alime, hocaya, mürşide, aile büyüğüne saygı ve edepten dolayı Ayağa kalkılabilir, eli öpülebilir. Dolayısıyla el öpmeye, ayağa kalkmaya bid'at, şirk gibi tanımlamalar yapmak bilgi eksikliği ve ideolojik bir sapmadan kaynaklıdır.